Selam, YouTube kanalıma hoş geldin. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videomda e, bayağıdır yorumlarınızı okumadım. Yorumlarınızı okuyacağım. Bir de sizden bir isteğim var arkadaşlar. Bu videonun altına ne türlü içerikler istiyorsanız yazarsanız onları tekrardan eskisi gibi not alıp istediğiniz videoları çekeyim. Çünkü bu aralar video içerik üretmekte birazcık sıkıntı çekiyorum. Yoğun bir iş temposundan dolayı maalesef fazla odaklanamıyorum. En azından sizden gelen fikirler bana bir e, video içerik üretmem için bir destek olur. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu kanalımın genişlemesi ve büyümesi için önemli. O yüzden sizden ricam yorum, beğeni ve video e, yorumlarınızı lütfen e, atmayı unutmayın. Kötü yorumda olsa arkadaşlar, hakaret olmadığı sürece herkes videoyu beğenmek zorunda değil. E, kötü olarak beğenmediğiniz veya eksiklerimi de yazabilirsiniz. Ben bunlara açık biriyim. Siz zaten beni tanıyanlar bilirler. O zaman hemen şöyle e, ilk videomdan başlayıp böyle video uzunluğuna göre ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen kanalımıza girelim. Kanalımız şöyle ilk paylaştığım dünkü videoyla başlayalım. Yorumlara okumaya Sabrina yirmi altı A S M R. E, bu arkadaşım e, yanlış hatırlamıyorsam İspanyol, onun da bir kanalı var. E, güzel dileklerde bulunmuş. Ben de ona teşekkür ettim. Sağ olsun, var olsun. Manolya A S M R Kübra kardeşimin kanalı. O da sağ olsun, e, devamlı her videoda mutlaka beğenisini ve yorumunu atıyor ve desteğini eksik etmiyor. Onun da çok güzel bir A S M R kanalı var. Ben de onun kanalını çok seviyorum ve severek takip ediyorum. Manolya A S M R, siz de kanalı inceleyebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar varsa arkadaşlar.
Işık çok iyi olmuş abi, gerçekten video zaten efsane demiş, kalp bırakmış. Ee, ben de ona buradan kalp gönderiyorum Kübra'ya. Çok teşekkür ederim kardeşim. Ee, Dom Dom A S M R <clears throat> harika olmuş arkadaşım yazmış. Çok teşekkür ederim Dom Dom A S M R. Dom Dom A S M R arkadaşımın da çok güzel bir kanalı var. Mutlaka bir göz atın derim. Ben severek takip ediyorum. Mert kardeşim seviliyorsun abi yazmış. Çok teşekkür ederim Mert kardeşim, sağ ol, var ol. İlk günden beri desteklerini hiç eksik etmedin. Sana da buradan bir kalp gönderiyorum. Evet, şimdi Sloys yetmiş altı doksan dokuz güzel tetikleyici fik-, Fikri abim tam izledim. Ama bilmiyorum ki e, tam izlemedim ama biliyorum ki güzel bir video olacaktır demiş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Sen de ilk günlerden beri e, kanalımı takip edip desteğini hiç eksik etmiyorsun. Sana da buradan bir kalp gönderiyorum. Sağ ol, var ol. Tayfun Esenler abim e, şöyle işaret yapmış. Çok teşekkür ederim Tayfun abi. E, Simge elli dokuz yetmiş dokuz ışık süper olmuş demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. E, George V N altmış dört zor geçen bir sınav haftası sonra geri geldim demiş. Hoş geldin kardeşim. Allah e, sınavı olan kardeşlerimize yardım etsin, zihin açıklığı versin diyelim. Şimdi diğer videomuza geçelim. A S M R e, roleplay videosu arkadaşlar. Oraya da otuz dokuz beğeni gelmiş, beş yüz izleme, otuz iki yorum gelmiş. Tabi bu yorumların e, benim yanıtlarım vardır içlerinde. Şöyle hemen devam ediyorum. A S M R Lüks e, arkadaşım yazmış, süper bir video olmuş, yine alkış yapmış, emeğine sağlık demiş. Çok teşekkür ederim arkadaşım. A S M R Lüks arkadaşımın kanalı da var. E, ben onun kanalını severek takip ediyorum. Bu aralar biraz rahatsızmış. Buradan da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum kendisine. Umarım büyük bir sıkıntısı yoktur. Tabi bu e, bir şey olarak mı, böyle sağlık olarak mı, yoksa psikolojik olarak mı bilmiyorum. Tabi bazen insan modu düşük olabiliyor. Ben de video içerik ürettiğim için bazen gerçekten arkadaşlar insan çok zorlanabiliyor içerik üretmekte. Çünkü e, bunun için devamlı böyle motivasyonun yüksek olması gerekiyor. Yoksa e, Kendin videoyu beğenmiyorsun ki başkası beğensin yani. Çok teşekkür ediyorum. Ee, A S M R Lüks arkadaşımın kanalına girip mutlaka ziyaret edin. Sabrina yirmi altı A S M R tekrardan e, İspanyol arkadaşım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. A S M R Mineli, e, Mine kardeşim de kanalı var. A S M R Mineli. E, çok güzel olmuş, her zaman olduğu gibi demiş, gülücük atmış. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. A S M R Mineli kanalında mutlaka girip e, takip edin. Ben severek takip ediyorum. Mert kardeşim harika olmuş, emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum Mert kardeşim. Destekleri için. Domdom A S M R çok güzel olmuş. Arkadaşım emeğine sağlık demiş. Domdom arkadaşımın da kanalını ziyaret edin. Çok teşekkür ediyorum Domdom kardeşim, arkadaşım. Ee, The Acı Allah razı olsun abi demiş, kalp atmış. Allah cümlemizden razı olsun kardeşim. Desteğin için çok teşekkür ederim. Ee, Funky Head, ee, abi canlı yayın atmayı düşünüyor musun? Bu arada güzel olmuş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Evet, bu aralar biliyorum canlı yayınlara ara verdim. Ama en kısa zamanda tekrardan başlayacağım arkadaşlar canlı yayınlara da. E, nedense e, kanalım bin aboneye geçtikten sonra birazcık gösterimlerde bir düşüş var. Tabii ki bunun sebebi e, reklamları açmam olabilir. Başka faktörler olmuş olabilir. Ama bilmiyorum sebebini. Reklamları açtığım için olduğunu düşün veya her gün video atıyordum, iki günde bir video atıyordum, haftada bir atmaya başladım, ondan olabilir. Tabii ki e, bunun üzerine düşeceğim. Bunun sebebini öğreneceğim. Eee A S L H R Kal seksen sekiz elli sekiz, ee, çok teşekkür ederim desteğin için. E, Gravel V B Recep kardeşim beş Kasım tam doğum günüm demiş. Çok teşekkür ederim. Recep kardeşim, e, bugün doğum günün, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Buradan seviliyorsun, sana da şöyle bir kalp gönderiyorum. Nice mutlu yıllara umarım e, hayatını en böyle bundan sonraki yıllarını daha güzel, bu zamanki geçirmiş olduğun günlerden daha güzellerini yaşarsın. Ailenle sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum sana. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun.
Ee, Selma Tuna Ay'dan e, pazarlık var mı Ahmet Bey demiş. Ee, çok teşekkür ediyorum Selma Hanım. O da e, devamlı destek oluyor kanalıma. The Hacı abi Canon hangi serisi demiş. Kardeşim Canon yedi yüz D zaten orada da cevaplamıştım. Çok teşekkür ediyorum The Hacı kardeşim. Şimdi diğer ee, videoma geçiyorum. A S M R yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili. Evet, şimdi Sabrina yirmi altı A S M R burada da yorumunu ve beğenisini eksik etmemiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Serkan Öztürk kardeşim, emeğine sağlık. Abi çok seviyoruz seni. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Nice yüzyıllar inşallah. İnşallah kardeşim, ben de sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim Serkan Öztürk kardeşim. Manolya A S M R harika bir video. Çok teşekkür ediyorum Kübra. Saygılar, sevgiler, senin videoların da harika. Ceyda Keskinoğlu emeğine sağlık abi demiş. Çok teşekkür ediyorum Ceyda kardeşim. Ee, Kraver F B Recep kardeşim ağzına sağlık abim. Çok teşekkür ediyorum Recep kardeşim. Buradan tekrardan doğum günün kutlu olsun diyorum. Domdom A S M R çok iyi, tebrik ederim demiş. Çok teşekkür ediyorum Domdom A S M R arkadaşımın kanalını ziyaret edin. Üstüne basa basa söylüyorum. Selma Tunay e, T R işaretleri koymuş. Çok teşekkür ediyorum Selma Hanım. E, Yusuf Sevinç kardeşim de e, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl şeyini böyle emojilerle eklemiş. Çok teşekkür ediyorum Yusuf kardeşim. Senin de yorumlarını bekliyorum. Evet, diğer bir videomuz, diğer bir videomuz A S M R şifalı dualar. Şifa duaları, dua A S M R, Türkçe A S M R arkadaşlar. Sabrina yirmi altı yine burada videosunu eksik etmemiş. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Mert Çelik on sekiz elli dört ağzına yüreğine sağlık abi. Allah dualarınızı kabul etsin demiş. Amin kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Manolya A S M R sizin içerikleriniz harika ya, bayılıyorum demiş. Ben de senin içeriklerine bayılıyorum Kübra, çok teşekkür ediyorum kardeşim. Ceyda Keskinoğlu ağzına yüreğine sağlık abi demiş, kalp atmış. Ben de Ceyda'ya şöyle kalp gönderiyorum. Çok teşekkür ederim kardeşim. A S M R lüks süper içerik huzur dolu emeğine sağlık demiş. Çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Sana da buradan bir kalp gönderiyorum.
Tomtom A S M R çok güzel video, pes etmeyin, devam et, etmen ayrı güzel, azmle devam arkadaşım, tam destek, full destek demiş. Desteğin için çok teşekkür ediyorum Tomtom A S M R arkadaşım. Mert ağzına sağlık abim, şifa olsun demiş. Amin kardeşim, çok teşekkür ederim. A S L H R Kal seksen sekiz elli sekiz çok güzel olmuş içerik demiş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Slosi yetmiş altı doksan dokuz ağzına sağlık abim demiş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ ol. Sağ ol. Var ol. Selma Aytan ee, dua işareti atmış. Çok teşekkür ediyorum Selma Hanım. Yağız altmış ağzına sağlık abi demiş. Çok teşekkür ediyorum Yağız kardeşim. Senin yorumlarında bizi teşvik ediyor. Senin yorumlarını da videolarda görmek istiyorum Yağız kardeşim. Sana da buradan bir kalp gönderiyorum. E, The Hacı abi fotoğrafçı roleplay ikinci seri gelsin ne olur ama uzun olsun demiş. Çektim kardeşim senin için, zaten paylaştım. Ee, Ömer Uçar sıfır başkan geldi başkan demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Şöyle evet, şimdi son ee, videomu açıyorum yorumları. Son video elli dokuz tane beğeni gelmiş. yedi yüz doksan beş görüntüleme. Evet şöyle otuz yorum var ama bunların büyük bir ihtimal benim cevaplarımla birlikte otuz yorumdur. E, Manolya A S M R abi yeni işinde başarılar diliyorum. Video her zaman olduğu gibi mükemmel demiş. Çok teşekkür ediyorum Kübra kardeşim. Mert yeni işin hayırlı olsun. Allah yolunu açık etsin inşallah abi demiş. Çok teşekkür ederim Mert kardeşim. Sabrina yirmi altı A S M R İspanyol arkadaşım. Ee, yine burada yorumunu eksik etmemiş. Teşekkür ederim kendisine. Slasi yetmiş altı doksan dokuz abi video atmışsın. Tabii ki mükemmel, yeni işinde hayırlı olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Dom Dom A S M R harika bir video, başarılar arkadaşım demiş. Çok teşekkür ederim. Dom Dom A S M R arkadaşım, A S M R lüks içerik harika, sesin harika, videom mükemmel ötesi arkadaşım. Allah yardımcıları olsun, savaşa hayır demiş. Evet buradan ben de savaşa hayır diyorum. Tabii ki buradaki en büyük mesele arkadaşlar, ben çocukların ölmesine çok üzülüyorum. Onlar günahsız, masum, diğerleri hataları vardır yoktur, orasını biz bilmiyoruz ama e, çocuklar gerçekten yaşamalı. O yüzden savaşa hayır diyorum. A S M R Lüks arkadaşım gibi. Opçi on altmış sekiz abi videolarını ve sesi çok severim fakat Filistin'i desteklemene katılmıyorum.
İsrail bize Filistin'e göre çok daha yakın bir ülkedir. Filistin depremde bize bağış bile yapmıştı. Tabii ki ben böyle düşünmüyorum ama e, arkadaşıma, kardeşime de saygı duyuyorum. Herkes aynı düşünecek diye bir şey yok. Yani burada zaten sonradan e, Yusuf'la birlikte birazcık bir tartışma şeyine girmişler ama e, tabii ki herkes farklı düşünebilir. Yusuf kardeşim, kalp kırmaya gerek yok. E, herkesin farklı bir görüşü var. Sonuç itibariyle bizi e, yani tartışmak bir şey e, elde etmeyeceğiz. O yüzden e, Fener beş yüz otuz bir abi çok iyisin ama Filistin'i desteklemen bence yanlış demiş. Yani o öyle düşünebilir. Yani iki tane böyle yorum geldi olabilir arkadaşlar. Yanlış da olsa bu benim görüşüm. Siz farklı düşünebiliyorsunuz. Ben bir tarihçi olarak dünya siyaseti okudum ve oradaki olan olayları ve daha e, bu Osmanlı'nın yıkılması, işte tekrardan bu sömürgeciliğin başlamasıyla onların planlarını çok iyi biliyorum. O yüzden e, ben o şekilde düşünmüyorum. Çünkü adamlarda bir Orta Doğu projesi var. Yıllardır bunu hedefliyorlar. Sıra bir gün Türkiye'de gelecek. O yüzden e, ben onları desteklemiyorum. Tabii ki destekleyen varsa da saygı duyarız, bir şey diyemeyiz. Herkesin kendi görüşü tabii ki. İbrahim Pakdemir bin beş yüz elli iki hangi takımlısın demiş. E, zaten e, buraya yazdım arkadaşım. E, şu anda video on yedi dakikaya geldi. Bir tane de e, bildirim gelmiş. Tom Tom arkadaşımın yeni videosuna yorum yaptım. Sağ ol arkadaşım demiş. Evet arkadaşlar, böyle kanal hakkında birazcık analiz yapayım. Gösterimler düşmesine rağmen şu anda arkadaşlar bin seksen sekiz abonemiz var. Abone sayısı da nedense düştü. Dediğim gibi reklamları açtığım için mi bilmiyorum. Ama tabii ki daha iyi bir içerik üretebilmemiz için arkadaşlar reklamlar bizim için önemli. Burada katıl butonu var. Katıl butonundan da destek olabilirsiniz. İmkanı olanlar yakında özel üyelere özel çekimler de yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bunun da reklamını yapmadım. E, tam bir projeye geçirdikten sonra bunun reklamını da yapacağım. Şöyle, evet, şu anda analitiğe girelim ve kanal açılalı bildiğiniz gibi tam on bir ay oldu arkadaşlar. on bir aylık kanal ve şu anda <clears throat> e, ömür boyu açıyorum. Bakalım kanal on bir ayda arkadaşlar iki yüz iki bin altı yüz iki yüz iki bin altı yüz görüntüleme almış. on bir bin yedi yüz saat izlenmiş ve şu ana kadar bin yüz abone gelmiş ve, ee, şu ana kadar da reklam açtığımızdan beri kazanılan para da sekiz dolar arkadaşlar. Evet, en çok video ee, dokuz bin izleme alan ağız sesleri short videosu. Ondan sonra biraz sohbet edelim dört bin yedi yüz elli sohbet A S M R kısaca hayat hikayem dört bin beş yüz kırk izlenmiş. Ağız yoğun sesleri üç bin yüz doksan bir böyle devam ediyor. A S M R, A S M R siyaset üç bin elli dokuz, Türkçe A S M R tanışma videosu üç bin böyle arkadaşlar devam ediyor. Umarım gösterimler tekrardan yükselir. Evet, burada videoyu sonlandırıyorum. Kanal, e, video yirmi dakikaya yaklaştı. Dediğim gibi arkadaşlar, sizin destekleriniz çok önemli. O yüzden kanalıma abone olmayanlar abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz içerikleri de bu videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de, e, bu yoğun zamanı bu şekil atlatmış olurum. E, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.